Türk Hava Yolları'nın 13 yılın ardından ilk Şam seferi yapıldı. İstanbul Havalimanı'ndan havalanan uçak yaklaşık 2 saatlik uçuşun ardından Şam Uluslararası Havalimanı'na ulaştı. Ülkelerindeki çatışmalar nedeniyle topraklarını terk etmek zorunda kalan Suriyeliler Şam'a ulaştıkları zaman duygusal anlar yaşadı. Tekbirler getiren Suriyeliler toprağı öperek Şam'a ulaşmayı sevinçle karşıladı.
After 15 years we are home. Thank you, Turkish Airlines. Thank you.
İstanbul'da 12 yıl yaşıyorum. Savaştan dolayı ülkemize zorunda kaldık, terk etmek zorunda kaldık. Şimdi 12 sene sonra Şam'a geldik, mutluyuz. Yani o kadar şey anlatamıyoruz. Elhamdülillah, çok şükür.